Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün on bir ay çiçeklerimiz var efendim. Şöyle gösterelim. İthal bunlar iki yüz. Mor var, pembeli beyazlı var, koyu pembeli var. Şöyle morlu beyazlı, kavun içi beyazlı, şöyle açıklı pembeli koyu beyazlı, şey pembeli var arkadaşlar. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Antaryum ithal büyük boy var. yedi yüz elli. Ee, şöyle bambulu, e, fito, şey, fitos, bambulu, evet, fitosumuz var arkadaşlar. Sarmaşık şu şekilde bin iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ithal güllerimiz yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle mor var. Yani lila gibi. Şöyle mor. Eflatun gibi. Somon rengi var arkadaşlar. Sarı var arkadaşlar. Beyaz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Renklerimiz çok güzel. Ürünlerimiz yeni geldi. Dün ürün almaya gittik arkadaşlar. Ee, şöyle gösterelim.
Arkadaşlar.
Sağ olun, hoş geldiniz. Şöyle, e, gösterelim efendim. Burada da ithal kasım patalarımız var. Şu şekilde şöyle gösterelim.
Naylon naylon oluyor değil mi? Anladın mı?
Şöyle gösterelim efendim kasım patalarımız. Burada margaritalarımız var. iki yüz elli. Şöyle diresine kompetyamız var. Şöyle çok güzel bir bonus gibi bin iki yüz elli arkadaşlar. Salon bitkisidir. Çok güzel. Çok güzel bir bitkidir. Kaletyaları ileride göstereceğim. Burada bir tane göstereyim. Kırmızı. Fiyatlarımız farklı farklı. Şöyle antaryumlarımız var. Şöyle gösterelim efendim. Antaryum bunlar, e, dört yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle kalanşolarımız var. Bunlar yüz on arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Alt tarafa geçelim. Burada şakayıklarımız var. Şöyle koyu böyle çingene pembesi. Şöyle turuncu var arkadaşlar. Pembeli ebruli var. Koyu böyle kendinden ebruli var. Sarımız var. Şöyle şakayıklarımız yüz yirmi. Karanfillerimiz yüz yirmi. Kokuludur. Şöyle gösterelim efendim. Şu şekilde. Sardunyalarımız var. Yaprağı şöyle koyu göstereyim efendim. Çok güzel sardunyalarımız. Bugün tezgah konuşuyor arkadaşlar. Harika harika. Yakın olanlar çıkın çıkın gelin inşallah. Şöyle eflatun, pembe, uçuk pembe. Tonlar çok farklı. Şöyle pembeli beyazı var. Şöyle göstereyim. Bu da onun tarzından. Şöyle somon rengi var. Şöyle turuncu. Çok güzel. Şöyle göstereyim efendim.
Koyu kırmızı var. Şöyle pembemiz var. Beyazımız var. Şöyle çok güzel bir renk var. Böyle e, kendinden desenli, kavun içili gibi, pembeli gibi farklı bir rengi var arkadaşlar. Bu yine farklı. Eflatun. Şöyle. Bu da e, biraz önceki yaprağı koyu olanın turuncusu. O kırmızıydı. Bu turuncu. Pembesi de olması lazım ama yok muydu? Evet. Sardunyalarımız yüz elli arkadaşlar. Sardunyayı bitireyim. Ondan sonra üst bölüme geçeceğim. Şöyle gösterelim efendim. Sakız sardunyada şöyle kırmızı beyaz var. Lila var. Eflatun var. Şöyle göstereyim. Uçuk pembe var. Şöyle pembe var. Kırmızı var. Şu koyulu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Şeker pembesi var. Bunlar da sardunya buraya karışmış. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Bu tarafa sardunyaları bitirdim. Burada e, neydi? Şöyle yazıyor. Bunlar dört yüz arkadaşlar. Bir kırmızısı, bir de pembesi var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Alaskalarımız var. iki yüz elli. Şöyle ithal bir kılıcımız var. iki yüz elli. Bu şamadorlarımız iki yüz elli. Şey, bunlar büyük, büyük saksı. Diğer de orada. Şöyle gösterelim. Şöyle gül begonyalarımız var. Büyük boy. üç yüz yirmi beş. Ee, barış çiçeklerimiz var. dört yüz büyük boy. Ee, Margarita ikili var. Şu şekilde göstereyim efendim. beş yüz elli büyüğü de var. Boy boy. Evet. Bu sene yılın ilk Eschenanthus hanım rujları geldi arkadaşlar. Çok güzeller. Bol tomurcuklu, şey yapraklı. Şu şekilde göstereyim. Bunlar beş yüz arkadaşlar. Evet. Bu da çok güzel bir bitki. Neymiş? Helleborus. Yani, yani inşallah doğru okuyorumdur. Şöyle göstereyim. Bunlar da beş yüz arkadaşlar. Şöyle eflatun var. Kül kurusu. Şöyle koyusu var. Şöyle bir rengi var arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şöyle açanları gördük. Bu da aynıymış. Bunlar beş yüz arkadaşlar. Helleborus. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Böyle guzmanyalarımız var. üç yüz elli arkadaşlar. Turuncu, kırmızı, pembe. Şöyle göstereyim. Madagaskar yaseminlerimiz üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yukamız var dört yüz. Kavuçuklarımız bu hafta zamlı aldık. üç yüz arkadaşlar. Ee, şu margaritamız yedi yüz elli. Araka salon çamlarımız var. Bunlar üç yüz. Şöyle göstereyim. Angolalarımız var dört yüz elli.
İthal açelyalarımız mor renk var. Şöyle gül gibi açışı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar üç yüz elli. üç tane. iki yüz elli şu maranta. Difenbafyalarımız şöyle üç yüz, üç yüz elli arkadaşlar. Benjamin'imiz var. beş yüz elli. Şöyle e, starliçemiz var. Bu iki yüz elli verigatalı. Bunlar var, göstereyim. Bunlar yüz yirmi beş. Deve tabanlarımız yüz yirmi beş bunlar arkadaşlar. Façiramız iki yüz elli. Şu kavuçuklarımız yüz elli. Evet, burada gelmişken bu ağaç çiçeklerimi göstereyim arkadaşlar. Bunlar yedi yüz arkadaşlar. Hepsi aynı renk. Çok güzel. İnşallah bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Allah düşmezse. Şu bakıyorum. Eşim açası kadar ben bir göstereyim arkadaşlar bu tarafa. Taç orkidemiz var. Şöyle göstereyim. Tam göstermek istedim arkadaşlar. Şu şekilde. yedi yüz arkadaşlar. Diğer türlerini de göstereceğim. Şöyle talep çok olduğu için ondan bundan altı tane aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada e, hanım çantalarımız var. Pufuduk pufuduk insanı şöyle şey yapası geliyor. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar yüz yirmi. Nertelarımız var. yüz yirmi beş bu hafta zamlı aldık. Evet, menekşelerimi unuttum. Menekşeler yüz elli arkadaşlar. İthal büyük boy. Şöyle gösterelim. Maalesef fazla gelmiyor. Hatta on bir anca geliyor arkadaşlar. Ben ikisini aldım. Burada çeşme, pardon, bodrum papatyalarımız var. Şöyle katmerli, beyaz, sarı, kiremit rengi renklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada büyük boy çeş çeşmelerimiz, pardon, bodrumlarımız yüz, çeşmemiz bu büyük boy, büyük saksı. Bu iki yüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada sarı nergizlerimiz çok talep vardı sarı nergizlerimizden. Şöyle ambalajını göstereyim. Geldi yüz elli. Açelyalarımız ithal. Şöyle göstereyim efendim. yüz yetmiş beş. Benjamin'imiz yüz elli. Bunlar dört yüz elli. Evet, şunlar geldi. Bunlar da dört yüz yetmiş beş arkadaşlar. Sıklemenlerimiz var. yüz yetmiş beş.
Evet, burada da güllerimiz var. Kesme güllerimiz. Buket yapıyoruz. Başladık inşallah. Şöyle beyaz, sarı karanfilimiz var. Bu şekilde Galatasaraylı. Vallahi Galatasaraylı değilim ama şöyle gösterelim. Burada orkidelerimiz var. Şu şekilde çift dallarımız var. İthal tek dalımız üç, iki, bir tane kaldı pardon. Şöyle gösterelim. Şöyle bu birinci tezgahımızda arkadaşlar. Bugün dedim ya o kadar çok çiçek var ki dolu dolu. Evet, burada da simbidiumlarım var. Çok güzel bir renk arkadaşlar. Harika. Sarı ayrı bir renk. Şöyle tam şöyle göstereyim efendim. Bir de şurada pudra pembesi var. Çok güzel, yeni açacak. Bunlar e, iki bin iki yüz arkadaşlar. Simbidiumlar. Sarımız, koyu pembemiz ve pudra pembemiz var. Evet, diğer kaletyalarımız. Bunlar dört yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu rengi var. İnşallah oradan göstereceğim. Burada özel türlerimiz iki yüz. Şöyle göstereyim. Bu kırmızı açıyor. Açmış çiçeği bu arkadaşlar. Bu da tomurcukta. Şöyle gösterelim. Bu da kırmızı açıyor arkadaşlar. Burada astridimiz var. Gösterelim. Yıldız sardunyamızda e, renklerimiz var. Yıldız sardunyada pembe var, beyaz var, kırmızı var. Şöyle pembe var. Şöyle, bu da çınar yapraklarının kırmızısı ve pembesi var. Şimdi kırmızı biraz daha gelişkin duruyor arkadaşlar da. Pembe bayağı bayağı şey duruyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Evet, şimdi dua çiçeklerinin. Evet, bu da karpuz desenlisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde karpuz desenlisi. Bunlar dört yüz elli. Evet, şu desenlisi var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. dört yüz elli.
Bunlar kaç para diyor sen?
Bu desenlisi var dört yüz elli. Şöyle gösterelim.
Çoktan mı bak vallahi
Bu desenlisi var dört yüz elli.
Güllerimiz var kırmızı.
Evet. Buradan ithal kılıcımız var.
Sarı var.
Şöyle göstereyim, altı yüz elli. Deve tabanlarımız iki yüz elli.
Ha, kırmızı.
Şu guzmanyamız var. Geliyorum hemen önden çekelim.
Verelim.
Kaç para vereceğiz?
Şu verigatalı var.
Üç tane mi alacak?
Ha.
Şöyle göstereyim.
Ee,
Bir de böyle var arkadaşlar.
Belki yarın gelirim, ertesi gün gelirim.
Burayı gösterdik.
tamam gel yarın gel.
Evet.
Şey, kaç para vereceğiz sen?
Üstü bitirelim.
Para yok şimdi.
Ha. Tamam sen üç yüz al gel sen yanında.
Bunlar Ebruli arkadaşlar.
iki yüz yapsa.
Bunlar iki yüz.
Aa, gül oğlum üç yüz al işte.
Çınar begonyamız var yüz seksen.
Nasıl bağlı geldi?
Şöyle gösterelim efendim.
iki yüz yapsa.
Ben ben cepte adamıyım ama ticaretindeyim.
yüz on arkadaşlar. Çamadorumuz var burada.
Ben kardeşim sevinsin, mezarı rahat et.
yüz yirmi. Evet, buradakiler yüz on lira arkadaşlar.
Tavuk sevinsin diye bizi alacağız ya.
Şöyle göstereyim. Şu pembe, kırmızı, fuşya, nar çiçeği.
Ben iki yüz lira. Üç tane. Ne? Ee, bir İzmir'e falan gelen bugün de.
Şöyle göstereyim.
Tamam. Hadi bakalım.
Ebruli var.
Paralar bozuk.
Renklerimiz çok güzel, canlı, çok güzel, tatlı.
Ya mezarı dün e, vefat etti.
Şöyle sarı.
Evvelki mezarı çekti. Milyonluk.
Bunlar
He.
Oğlanlardan beş kuruş para çıkmadı.
yüz on lira arkadaşlar. Evet.
Bir lokma hayır yeter. Ben lokma hayır yüz lira yaparım.
Bunlar da yüz yirmi beş arkadaşlar. Bunlar da dış mekan bitkisi.
İki yüz lira yaparım.
Yani.
Hem param var, hem param var.
Sarkıcı, dayanıklı bir bitkidir.
Evet.
Makaslayıp tekrar ürev olması lazım.
Eğleneceğim. Neyle ben dünyanın parasını?
Şimdi nemesyamız var.
Öyle öyle. Ben kardeşlerim için helal olsun her şey.
Aynen.
Ben aptalımdaydım.
Bonsailerimiz var. Şöyle üç boy üç yüz var. üç yüz elli var. dört yüz elli var. Skaslarımız var arkadaşlar. Büyük boy. Şöyle göstereyim saksıda. Şöyle. Bunlar iki bin. Şefrolarımız var. üç yüz. Burada ne göstermedim? Kratonlarımız var. Kraton. Kraton üç yüz var. dört yüz var arkadaşlar. Boyutuna göre. Barışları dört yüz demiştik zaten. Buradan ne kaldı?
İçki içtik. Daha sonra.
Evet, şunlar yüz elli özel türlerimiz.
Dolmuşta var ben çektim.
Karanfillerimiz yüz yirmi idi.
Pratik yok, atmak yok.
Şöyle yüzlükten bu ikisini, e, bir de bunlar kaldı arkadaşlar.
Bir hanımdan yanında bir tane
Şimdi nanelerimiz var. İki, iki renk, iki tür var. Şöyle göstereyim efendim. Kokuludur. Bu birinci video arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Çünkü bayağı uzun olacak.